Merhaba, Infinity Teknoloji tarafından hazırlanan sertifikalı iç denetçilik eğitimine hoş geldiniz. Toplam dört modülden oluşan eğitimimizde Modül bir, altı ayrı bölümü içermektedir. Bu bölümde ilk modülün dördüncü bölümü olan diğer iç denetim görevlerini yerine getirmek konusu işlenecektir. Yararlı olması dileğiyle. Bu bölümde iç denetçiyi ilgilendiren bazı davranış ve etik kurallarından bahsedeceğiz. İç denetçiler, kurum içinde dürüst ve güvenilir kişiler olarak tanınırlar ve etkili bir etik savunuculuğunun gerektirdiği beceri ve özelliklere sahiptirler. Etik kurallar çerçevesinde objektiflik, dürüstlük, yetkinlik ve gizlilik gibi davranış kurallarına uyarlar. İç denetçiler, inceledikleri süreç veya faaliyetlerle ilgili bilgiyi toplarken, değerlendirirken ve raporlarken en üst seviyede mesleki objektiflik sergiler, ilgili tüm şartların değerlendirilmesini dengeli bir şekilde yapar ve kendilerinin veya diğerlerinin çıkarlarından çok etkilenmezler. Ayrıca değerlendirmelerin tarafsızlığına zarar verebilecek ve kurumun çıkarlarıyla çatışan ilişki ve faaliyetlere katılmaz, mesleki yargılarını zayıflatabilecek herhangi bir şeyi kabul etmez ve son olarak belirledikleri ve açıklanmadığı takdirde faaliyetlerin raporlanmasını bozacak tüm önemli bulguları açıklarlar. İç denetçilerin dürüstlüğü, güven oluşturur ve iç denetçilerin verdikleri kararlara güven duyulmasını sağlar. İç denetçiler çalışmalarını doğruluk, dikkat ve sorumluluk duygusuyla yapar. Hukuku gözetir, hukukun ve mesleğin gerektirdiği özel durum açıklamalarını yaparlar. Ayrıca kanun dışı bir faaliyete bilerek ve isteyerek taraf olmaz ve iç denetim mesleği ve kurum açısından yüz kızartıcı eylemlere girişmezler. Kurumun yasal ve etik amaçlarına saygı duyar, katkıda bulunurlar.